Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on sekiz Temmuz Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Kadın Hakları Örgütü T D F A M Almanya'da on dört yaş altı kız çocukları için eğitim kurumlarında başörtüsü yasağı getirilmesini istedi. T D F A M Almanya'da anaokulu ve ilkokul çağındaki kız çocuklarının başörtüsü takmasının önemini araştıran bir rapor yayınladı. Tagesspiegel'de yer alan habere göre eğitimcilerin yüzde yetmiş üçü örtünmenin kişisel gelişime zarar verdiğini düşünüyor. Ankette başörtüsü takan kızların genellikle yüzme veya spor derslerine, okul gezilerine, cinsel eğitim derslerine katılmadığına dikkat çekildi. Kadın Hakları Örgütü T D F Başkan Yardımcısı Stolle, Alman toplumunun ve siyasetinin Müslüman karşıtlığı endişesi nedeniyle bu tartışmaya izin vermemesinden üzüntü duyuyoruz. Başörtüsü çocuklar için cinsiyete dayalı bir ayrımcılık meselesidir. Kızları güçlendirmek ve eşitliği teşvik etmek istiyoruz, dedi. Stolle, Alman hükümetini Müslüman kız çocuklarına yönelik bu ayrımcılıkla mücadele etmek için hiçbir şey yapmamakla suçladı. T D F çocukları korumak için on dört yaşına kadar eğitim kurumlarında başörtüsü yasağı getirilmesi çağrısında bulundu. Şu anda sadece Hamburg, Schleswig-Holstein ve Baden-Württemberg'de yüzün tamamını kapatan peçe yasağı bulunuyor. Vatandaş parasından, çocuklar ve sağlıktan tasarruf. Kabine tarafından onaylanan dört yüz seksen milyar euroluk bütçe trafik ışığı koalisyonunun sosyal pusulasını kaybettiğini gösteriyor. Olaf Scholz hükümeti Almanya'daki üç milyon yoksul çocuğun yoksulluğunu ortadan kaldırmak için çocuk parasına beş euro zammın yeteceğine karar verdi. Buna karşın daha iyi durumdaki ebeveynler ise en azından çocuklar için vergiden muaf matrah artışından yararlanmaya değer bulundu. Bu her zaman olduğu gibi bu tür vergi politikası önlemlerinde en çok kazananlara satıcı kadınlardan ve hemşirelerden çok daha fazla fayda sağlar.
Ah, evet, bir de aylık çocuk ödeneğinin yirmi eurodan yirmi beş euroya çıkması var. Bakalım bu Eylül ayında okul malzemeleri almak için kullanılabilecek mi? İşsizler ve emeklilere daha az, askeri teçhizat ve en çok kazananlar için daha fazla para. Trafik Işığı Koalisyonu iki bin yirmi beş bütçesinde bu harcamaların önceliklendirilmesi konusunda anlaştı. İşsizlere yönelik harcamalarda bu yıla kıyasla beş buçuk milyar euro kesinti yapılacak. Özellikle en çok kazananlar Lindner'in Kaltenprogression uygulamasıyla vergi indiriminden yararlanacak. Bunun için on bir milyar euro civarında bütçe ayrıldı. Taslak bütçede gizlenmemiş bir gururla silahlanma bütçesi konusunda gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikilik NATO kotası hem iki bin yirmi beşte hem de iki bin yirmi sekize kadar iki bin yirmi sekiz dahil olmak üzere önümüzdeki yıllarda aşılarak seksen milyar euroya çıkacağı yer aldı. Savaş ekonomisi ancak uzun vadeli bir silahlanma yarışıyla ilerleyebilir. Gelecek yıl için savunma bütçesi yalnızca bir milyar üç yüz milyon euro artırılacak. Ancak milyarlarca özel fon akmaya devam edecek. Bu da bizi borç hilesine getiriyor. Borç freninin kurallarını aşmak için Deutsche Bahn ve Autobahn G M B H'ya sadece kredi olarak toplam sekiz milyar euro tutarında sübvansiyon verilecek. Daha önce de belirtildiği üzere Lindner bu numaranın Karlsruhe'de onaylanıp onaylanmayacağını kontrol ettiriyor. Taslağın büyük bir kısmı ekonomik büyümeye yönelik kırk dokuz maddelik bir programla on dört virgül iki milyar euroluk küresel ek gelir gibi hüsnü kuruntudan ibaret. Sosyal kesintiler F D P'li siyasetçi için önemliydi ve çocuklar için temel geçim güvencesi yardımı yerine Hayaman'ın teselli ödülü. Çocuk parası, çocuk yardımı ve çocuk zammı vatandaş parası alan aileler için iki bin yirmi beş yılında beşer euro artacak. Yanlış anlamadınız, az bir para değil, beşer euro artacak. Bakanlar Kurulu acil hastaların daha iyi ve hedefe yönelik bakım alabilmesi için yasal düzenlemeler yapılmasına karar verdi. Alman Bakanlar Kurulu tarafından onaylanan yasa tasarısı acil durumlarda hastaların daha iyi yönlendirilmesini ve doktorlar, hastaneler, acil servislerle ambulans hizmetleri üzerindeki yükün azaltılmasını hedefliyor.
Bunun için oluşturulacak acil kontrol merkezlerinde doktorlar telefon veya video yoluyla tavsiyelerde bulunarak yardım arayanları yönlendirecek. Gelecekte ülke çapında yüz on iki acil durum numarası ve yasal sağlık sigortası doktorları için de yüz on altı yüz on yedi telefon çağrı hizmeti bu ağa entegre edilecek. Böylece gereksiz acil çağrıların sayısının azaltılması amaçlanıyor. Sağlık Bakanı Karl Lauterbach ayakta tedavi edilebilecek ve hatta telefon ya da video tabanlı danışmanlığın yeterli olabileceği, herkes hastaneye gitmek zorunda değil. Reformun ikinci önemli noktası ise entegre acil durum merkezlerinin oluşturulması. Bu merkezler acil durumlarda günün her saati başvurulabilecek merkezi noktalar olacak. Bu merkez yardım arayanları uygun tesislere, örneğin acil durum muayenehanelerine yönlendirecek. Özel muayenehaneler de bu sürece dahil edilecek. Peki doktorlar ne diyor? Aile Hekimleri Birliği gerekli personel eksikliği nedeniyle reformun başarısız olacağı ve paralel yapılar kurulması gerektiği konusunda uyardı. Ancak en büyük zorluk örneğin hastanelerdeki acil servislerde çalışacak personel eksikliği. Aile hekimlerinin normal muayene saatlerinde muayenehanelerinde olması gerekirken aynı anda acil servis için hazır bulunmaları mümkün değil. yedi yirmi dört acil servis için gerekli personelin nereden bulunacağını bilmiyoruz. Hamburg Marian Klinik'ten Michael Winning de acil tıp için yeterli personel bulmanın büyük sorun olduğunu söyledi. Acil Durum Merkezi Başkanı, başarı esas olarak personele bağlıdır ve personelin acil tıpla ilgilenmesini sağlamak şu anda zor. Özellikle de bakımda dedi. Moskova olmadan barış olmaz. Ukrayna Cumhurbaşkanı Rusya'yı müzakerelere davet etmek istediğini açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kiev'de düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Zelenski, bir barış planının tüm unsurlarını hazır hale getirmeyi hedeflediğini ve böylece Kasım ayında barış vizyonuna ilişkin ikinci bir takip zirvesi düzenleyebileceğini söyledi. Ukrayna geçen ay İsviçre'de doksan iki ülkenin temsilcilerinin katıldığı ancak Rusya'nın katılmadığı bir barış zirvesi düzenlemişti. Kiev bir sonraki zirveye Rusya'dan da temsilciler davet edileceğini açıkladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.